Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'lerin son durumunu hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Analizlere geçmeden önce 30.000 TL ödüllü etkinliğimizin son tarihi 30 Nisan. Hala şansınız var arkadaşlar, 30 Nisan'a kadar şansınız var ve katılım şartı sadece ve sadece KuCoin'e yeni kayıt yaptırmak. Referans kayıt linkimizden KuCoin'e kayıt yaptırmanız yeterli. Açıklamalar ve yorumlar kısmına kayıt linkini bırakıyorum. 15 kişiye 2000'er TL verilecek. Bu etkinliği kaçırmamanızı sizlerden diliyorum. Çünkü çok büyük bir katılım yok, onu görüyorum. Şansınız bayağı bir yüksek ve istediğiniz kadar mail ve telefondan kayıtlar oluşturarak şansınızı artırabilirsiniz. Şimdi gelelim Bitcoin'deki duruma. Bitcoin bizim bir önceki videoda paylaştığımız direnç alanından milimetrik tepki aldı. Direnç alanımız güzel çalıştı. Yaklaşık olarak 42.400-42.700 seviyelerindeki direnç alanından 4 saatlikte satış yedi. Şimdi ne olacak? Önemli bir dirençti. Kritik bir seviyeye vurmuştuk. Şu anki durumumuz da aslında kritik çünkü son destek aldığı bölge olan şurası artık bir destek görevi görüyor. 41.213 altında 4 saatlik kapanış yapmadığımız sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Ancak 41.200 seviyeleri altında 4 saatlik kapanış yaparsak, yani bu düşüş böyle devam edip bu destek altına sarkar ve mum kapanışı burada olursa tekrar bizi 40.400'ler ve 39.400 seviyeleri bekler. Şurada bir ara destek var. Bakın şurada direnç olarak defalarca görev yapmış. 41.200 altında kapanışta doğrudan 40.500, biraz daha aşağıdan 40.570 seviyelerine gider. 41.570 seviyeleri de kırılırsa anlayın ki 39.400'lere tekrar gitmek istiyoruz. Bizim için önümüzdeki günlerde olumlu bir durum olabilmesi için bakın bu şekilde en azından geliyorsa şuradan tekrar destek almamız gerekli. Yani zaten söyledik, şu alan üzerinde günlük kapanışlar yapamadığımız sürece öyle tam anlamıyla hadi şu düşüş bitti gidiyoruz diyemeyiz. Tepki yükselişi olarak kalma ihtimali hala masada. Tabii biz bu sürede long işlemlerle, spotta kısa vade işlemlerle çok güzel kazançlar elde ettik Twitter ve Telegram'da. Ama şu bölgeye yaklaştığında bir önceki videoda da söyledim, kar realizesi yapın ya da yakın stoplu ilerleyin. Bakın çok milimetrik çalıştı. Şimdi bu desteği takip edeceğiz. Özellikle kısa vade riskli işlemlerde 41.200 seviyesi altında 4 saatlik kapanışta artık bazı pozisyonlarda zarar kes yapmak gerekli ya da kapatıp karı cebe atmak gerekli diye düşünüyorum. 41.200 önümüzdeki günler için çok önemli. Direnç olarak da yine aynı alanımız görev yapıyor. 42.400-42.700 seviyeleri üzerinde, şu alan üzerinde günlük kapanışı yaptığımız zaman elimiz rahatlar. Tabii ki böyle bir yükselişin bir düşüşü normal karşılanır. Şuraya kadar dahi 41.200'e kadar dahi sıkıntı yok ama 41.200'e girerse kısa vadecileri silkeler, 40.500'e doğrudan gider.
Burada tutunursa yine sıkıntı yok. Burada tutunamazsa çok önemli bir kale çünkü artık burası 41.200 ve 40.500 seviyeleri önemli iki destek arkadaşlar önümüzdeki günler için. Bunlar kırılırsa doğrudan 39.400'e kadar hiç önünde destek yok. Doğrudan tekrar 39.370 seviyelerine, hatta bu seviyelere kadar tekrar düşmek isteyebilir. Destek takibi yaparak sakince hareket etmekte fayda var. Dirence geldi, kar realizesi yapıldı, sıkıntı yok. Biraz kenarda nakit var, beklersin. Şu desteğe dokunursa ve buradan dönüş görürsen o kar realizesi yaptığın nakite eklersin. Ya da sen burada kar almadın, bekliyorsun, biraz daha düşer, artık bunu göze alabilirsin. Tabii fake atma ihtimali var ama sıkıntı yok dersin. 41.200 altına düşmediği sürece ben pozisyonumu taşımaya devam edeceğim dersin. 41.200 altına düşerse 40.500'ü beklemelisin. Ona göre de pozisyonlarını ayarlamalısın. 40.570 seviyeleri altında 4 saatlik kapanış yaparsa artık orası 39.400 seviyelerine yolculuk başlatır. Orada da short işlemde ben olur da o seviyelere inerse short işlemle kar yapmayı düşünüyorum. Şimdi 4 saatlikte RSI'de küçük bir negatif uyumsuzluk var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın Bitcoin cephesinde burada yükselen tepeler yapılırken burada alçalan tepeler yapılıyor. Bu RSI'de bir negatif uyumsuzluktur. Şu an için onun düşüşü yapılıyor. Yani RSI'deki negatif uyumsuzluğun hakkı 41.200, maksimum 40.570 seviyeleridir. O yüzden bu seviyeler önemli. Bu seviyeler kırılmadığı sürece paniğe gerek yok. Tamam, biraz altcoin'ler de çekilir. Sıkıntı yok. Eklersin, sabredersin. Dönüş geldiğinde eklemelerini yapıp tekrar kâra doğru ilerlersin. Bu kadar basit. Ya bu alan önemli arkadaşlar. Bu alanı kıramadığımız sürece hep bir temkinli olmakta fayda var. Önümüzdeki günlerde geldik, düştü. Tekrar toparladı. Tam böyle dokunmadan da toparlama ihtimali var da yani geldi şu direnç alanını açtı, üzerine günlük kapanış yaptı. Doğrudan 45.000 hedefi olur, bizim için önemli. Aynı zamanda Bitcoin cephesinde evet günlükte çok güzel bir noktadan destek almıştık. Tam 39.400 desteğimiz üzerinde günlük mum kapanışı yapıp hızlı bir toparlanma yaptık. Bugün itibariyle 43.000 seviyesine dokundu ama kalıcılık gördüğünüz üzere 4 saatlik mumlarda dahi yapamadı. Şimdi burada önemli olan orta vadede tekrar, tekrar söylemek istiyorum. Şuradaki siyah trendi de kırabilmemiz. Onun seviyesi de yaklaşık olarak bakın eğimden dolayı sürekli değişiyor. 43.500-44.000 seviyelerine denk geliyor. Önümüzdeki süreçte şu alanı kırdık ve gelip buradaki siyah trendi de kırdıysak tamamdır. Sağlam bir şekilde altcoin'lere girilebilir. O süreç gelene kadar çok yüklü girmemek gerekli ve kar gördükçe kar realizesi yapmak gerekli. Aynı zamanda ben kar almak istemiyorum diyenler için de yakın stoplu devam edeceksin. Yoluna bakacaksın. Bu kadar basit. Şu tarafa baktığımız zaman Nasdaq tarafında bakın önemli bir destek test edildi. Tepki yedi, tekrar test ediliyor. Nasdaq burada sert bir düşüş yaparsa 13.894 desteğini kırarsa arkadaşlar, hani altında günlük kapanış önemli. Günlük kapanışı yaparsa sert bir şekilde tekrar 13.000 seviyelerine kadar düşme ihtimali var. Bu da işte global çapta Amerikan borsalarında düşüş Bitcoin gibi altcoin'ler gibi riskli varlıkları da etkiliyor. Onların da düşüşüne sebep olabilir. Paralel bir şekilde takip etmekte fayda var. Önemli bir destek seviyesinde buradan dönüş yaparsa bizim için sıkıntı yok. S&P 500 tarafı da önemli bir dirençten tepki yedi. Şurada 4596 seviyelerinde bir direnç vardı. Tepki yedi. Bir tık tepki yükselişi geldi ama şu an tam anlamıyla toparlamadı. Yani global çapta Amerikan borsalarında öyle çok güzel bir durum yok. Çok kötü bir düşüş de gelmedi ama önemli seviyeler test edildi. Direnç ve destek olarak bunları da takip etmekte kesinlikle fayda var. Sert bir düşüş gelirse bu kriptoyu düşürür arkadaşlar. Takip etmekte fayda var. Altta ABD dolar endeksi var. Bakın haftalıkta bu grafik sol köşede ABD dolar endeksinde bir ikili dip formasyonu var. Bu önümüzdeki haftalar için not alabileceğiniz bir durum. Yaklaşık olarak burada 103 seviyeleri üzerinde haftalık kapanış olursa ikili dip formasyonu devreye girer. ABD dolar endeksi yükselişine devam eder. Yaklaşık %12'lik bir hedefi olur. Bu da kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin tarafına bir tık olumsuz yansır arkadaşlar. Hani tamamen onunla paralel ilerleyecek diye bir durum yok ama olumsuz etkilerden bir tanesidir. Nasdaq 100'ün düşmesi, S&P 500'ün düşmesi Bitcoin tarafına olumsuz etkiler. ABD dolar endeksinin bu pembe alan üzerinde haftalık kapanış yapması yine Bitcoin'i olumsuz etkiler. Hani bir nebze gücünü alır. Onu söyleyebilirim. Sağda ise doğrudan Bitcoin'le paralel hareket eden ama ters orantı olarak paralel hareket eden bir USDT dominans var. USDT dominans tarafında günlükte bakın alçalan trend oluştu. Tekrar buradan tepki yedi. Bu alçalan trend kırılmamalı. Alarmı kurdum çünkü kırılırsa sıkıntı Bitcoin tarafında. Güzel bir noktadan tepki yedi. Buradan düşüş yapması Bitcoin'in işine yarar. Ama bu trendi kırması Bitcoin'e zarar verir. Bunu da bu şekilde ben takip ediyorum. Tabi güncelleme oldukça sizlerle paylaşacağım. Ancak yine de siz de bilin ki bu parametreler Bitcoin tarafında, kripto tarafında önemli parametreler. Şimdi Bitcoin dominansına geldiğimiz zaman bir değişiklik yok aslında. Günlükte burada bir alçalan kama formasyonu var. Bu formasyonun hedefi yukarı yönlü kırılmadır. Hedef bu yöndedir, yukarıdır. Şu an için kırılım gelmedi. Yaklaşık %43.97 seviyeleri üzerine günlük kapanış yapılırsa eğer kama formasyonu, alçalan kama formasyonu devreye girer. %50 seviyeleri, %48.90 seviyelerine kadar bir hedefi var. Bu hedeflere doğru gitmek ister Bitcoin dominansı. Bu ne anlama gelir? Bitcoin dominansı yükseliyorsa tabii ki Bitcoin de yükseliyordur. Bu şu anlama gelir.
altcoin'lere çok güzel bir yükseliş dönemi gelecek anlamına gelir. Şu anlık olmadı. İlerleyen süreç için söylüyorum. Bu şekilde Kama'nın hedefi bu. Yani orta vade için bu pozitif bir durum. Açık söylemek gerekirse kısa vadeler için değil ama orta vade için bunu söylemek istedim. Orta vadecilerin sakin kalması için. Total grafiğine baktığımız zaman kripto toplam piyasa değeri çizdiğimiz direnç alanına dokundu ve tepki yedi. Aynı Bitcoin gibi güzel bir direnç alanından tepkisini yedi. Beklenilen noktaydı. Onun da yaklaşık 1.79 seviyelerinde özellikle günlük süreçte bakın önemli bir desteği var. Bu destek altına sarkmadığı sürece sıkıntı yok. Hani şurada gitgeller hiç sıkıntı değil arkadaşlar. 1.79 altına sarkmaması lazım. Aynı şekilde Bitcoin'in de bakın kısa vadede şu an için düşüş devam ediyor ama yani şurada gitgelleri altcoin'lerin hoşuna gider açık söylemek gerekirse. Hadi geldi 40.500'e kadar vurdu, tekrar toparlandı. Yine altcoin'leri rahatlatır ama 40.500 seviyeleri altına da kapatırsa sıkıntı. Özellikle 41.200 seviyeleri long açanlar için ilk önemli destek arkadaşlar. Artık long miktarınıza göre değişir. Geldi burayı da kırdı. Artık riski yönetip satmak gerekli. Ya da biraz daha sabredebiliyorsan 40.570 seviyelerine kadar sabredersen orası kırılmadığı sürece spottaki pozisyonları, orta vade pozisyonları, yeni alımları bozmazsın. Total grafiği de bu şekilde 1.79 seviyesine tekabül ediyor. Önemli desteklerinden bir tanesi. Ethereum tarafı Bitcoin içinde, altcoin'ler içinde aslında çok önemlidir. Çünkü Ethereum'un sert yükselişleri her zaman piyasanın çok işine gelmiştir. Ethereum'un en güzel durumu günlükte çok güzel bir yükselen trendi var. Şöyle rengini yeşil yapalım. Çok güzel bir yeşil yükselen trend hala korunuyor. Her düşüşte test ettik. Şimdi Ethereum'un kısa vadede destek seviyesi 2964 seviyesi günlük bazda buna bakıyoruz. 2964 seviyesi altında günlük kapanış düşüşün devamını getirir. Bakın çok güzel yükselmişti. Bu desteğe kadar geldi, bir tepki yükselişi geldi, tekrar oldu da düştü. İşte 2964 önemli bir destek. Bu destek altı günlük kapanış düşüşün sertleşeceği anlamına gelir tüm piyasada. Ama şöyle orta uzun vadede baktığım zaman hani geldi, düşüşte sertleşiyor. Tekrar bir yeşil trende gelip dönme ihtimali var. Olası o sert düşüşte yine Ethereum yükselen trend üzerinde kaldığı sürece orta uzun vadelerde sıkıntı görmüyorum. Desteğini de söylüyorum, 2964 seviyesi. Ethereum'un da 3238 seviyesini Bitcoin'e beraber kırması gerekli. Ethereum 3238 seviyesini kırdı. Bitcoin geldi buradaki sarı alanı kırdı. Anlayın ki piyasa rahatladı arkadaşlar. Totalle gelir şuradaki mavi alanı kırar. İşte o zaman altcoin'lerde Bitcoin'de çok güzel bir yükseliş yapar. O olmadığı sürece temkini devam etmeye devam. Bitcoin tarafında sert bir geri çekilme var. 41.600 seviyelerinde geri çekilme var ama hala destek üzerinde sıkıntı yok. 41.200 seviyesi üzerinde olduğu sürece sıkıntı görmüyorum. Dün de sert bir mum attı. 4 saatlikte topladı. Kısa vade yükselen trendi bozmuştu. Birkaç pozisyonu kapattım ama daha sonra tekrar topladı. 41.200 önemli.
RSI'de bir negatif uyumsuzluk var. Bu RSI'nin negatif uyumsuzluğunun düşüşü de olabilir. 41.200, 40.500 önemli iki kale. Bunlar kırılmadığı sürece çok sert düşüşler gelmez. Evet, bir miktar gelir. Yükseldiler dün itibariyle. Bugün sabah yükseldiler. Onun düşüşü şu an geliyor ama çok böyle dibin dibini görebilmesi için 40.570 seviyeleri altında 4 saatlik kapanış yapması gerekli. Bu olursa short pozisyonunu değerlendiririm. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açın. Altcoin'leri paylaşacağız zamanı geldiğinde. Dönüşler gördüğümüzde doğrudan altcoin'leri paylaşıyoruz ya da dip olduğunu düşündüğümüz noktalarda. O yüzden bildirimleri açın, abone olun, videoları kaçırmayın. Herkese bol kazançlar dilerim. Ayrıca KuCoin kayıt linkini bırakıyorum. Etkinliğe katılabilmeniz için yorumlarda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. KYC şartı, para yatırma şartı yok. Kaydolmanız yeterli. İstediğiniz kadar da kayıt yaptırabilirsiniz.